Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi sıradaki videomuzda çok keyifli bir video bizi bekliyor. Şimdiden ben spoiler vermiş olayım. Evet Fatma Hocam, sizi dinliyoruz. Buyurun.
Bu videoda dik prizmaların temel elemanlarından ve açınımlarından bahsedeceğiz. Arkadaşlar nedir bu dik prizma? Dik prizmalar arkadaşlar tabanları birbirine paralel ve eş çokgenlerden oluşan geometrik şekillerdir arkadaşlar prizma. O zaman çevremizde prizma olarak neyi örnek gösterebiliriz? Şöyle bir bakındığınızda mesela etrafınızda mutlaka bir kitabınız vardır. Kitabınızı bir prizma olarak kabul edebilirsiniz. Genelde hani evimizde kutular vardır. Kutuları bir prizma olarak kabul edebilirsiniz. Ya, kibrit kutusunu mesela bir prizma olarak kabul edebilirsiniz.
Evet, değil mi?
Tabii bulunduğunuz odayı diyeceğim ama odada şimdi kolonlar, kirişler falan vardır. Onu karıştırmayalım. Ama çevrenizde bu şekilde prizmalara örnek verebilirsiniz. Prizmalarda önemli olan tabanların birbirine paralel ve eş olması. Mesela ben iki elimi kullanarak bunu taban, bunu da tavan yaparsam bunları yükseklik yani çizgilerle birleştirdiğimi düşünün. Ne oluşturmuş olurum arkadaşlar? Bir el prizma oluşturmuş olurum.
El prizma.
Ve arkadaşlar prizmalar tabanlarını oluşturan çokgensel bölgelere göre isimlendiriyoruz. Mesela kare ise tabanı kare ise kare prizma, üçgense üçgen dik prizma, dikdörtgense dikdörtgen dik prizma, beşgense beşgen dik prizma, yamuksa yamuk dik prizma şeklinde arkadaşlar tabanlarına göre isimlendiriyoruz.
Kare prizma.
Az önce verdiğim el örneği de onun gibi, el prizma gibi. Yan yüzeyleri taban düzlemine dik olan prizmalara dik prizma diyoruz. Şimdi mesela ben size bir dik prizma çizdiğimde arkadaşlar kare dik prizma oldu bu. Şuradaki yan ayrıtlarım, yan yüzeyler taban düzlemine dik olduğu zaman dik prizma oluyor. Tamam mı? Şimdi eğik prizma nasıl oluyor hocam derseniz o zaman şöyle gösterebilirim. Pek güzel olmayabilir ama şöyle hafif eğik bir prizma çizdiğimde bakın düzlemle belli bir açı yapar. İşte bu eğik prizmadır. Biz eğik prizmadan bahsetmeyeceğiz zaten. Dik prizmadan bahsedeceğiz arkadaşlar. Yan yüzeyleri taban düzlemine dik olan prizmalara dik prizma diyoruz. Dik prizmalardaki tabanları birleştiren dik doğru parçasına yükseklik diyoruz. O zaman hemen tekrar çizeyim arkadaşlar. Hemen bir prizma çiziyorum. O zaman şurası ne oldu? Yükseklik olmuş oldu. Dik prizmaların yan yüzeyleri tabanlara dik olan dikdörtgenlerden oluşur. Evet, birazdan açılmış hallerini gördüğümüzde o yan yüzeylerin nasıl dikdörtgenler olduğunu göreceğiz. Üçgen dik prizmayla başlıyoruz arkadaşlar. Üçgen dik prizmamızda tabanımız gördüğünüz gibi bir üçgen.
Üst tabanımız da bir üçgen. Bunlar bizim tabanlarımız. Peki bu üçgen prizmamın şöyle de yapayım arkadaşlar size. İlk önce köşelerinden bahsedelim. A, B, C, D, E, F. 6 tane köşesi var. A, B, C, D, E, F. Peki ayrıtlar, biraz fazla ayrıtımız var. Tabandaki ayrıtlara bakarsam arkadaşlar A, B, B, C ve A, C. Üst tabandakilere bakarsam D, E, E, F, D, F. Sonra yanlardakilere bakacağım arkadaşlar. Bir tanesi EB, bir tanesi FC, şuradaki FC. Bir tanesi de ne olacak? DA şeklinde olacak arkadaşlar. Bunlar benim prizmamın, üçgen prizmamın ayrıtları. Yani toplamda 9 tane ayrıtı var. Yükseklikler ise arkadaşlar, görünen yükseklikler bu yandaki yan yüzeydeki ayrıtların yükseklikler oluyor. Yükseklik olarak göstermişiz. Yani EB, FC ve DA. Tabanları ise ABC üçgeni ve DEF üçgeni. Yan yüzleri ise şuradaki ilk bana bakan yan yüzü ABED dikdörtgeni. Sonra şurada beyazla olan bir yan yüzeyim var bakın. BEFC dikdörtgeni, BEFC dikdörtgeni ve diğer tarafta da ACFD dikdörtgenim var. ACFD dikdörtgenleri. Bunlar da yan yüzlerim. Peki bunun açılmış hali nasıl olacak? Şimdi arkadaşlar hemen size şöyle bir üçgen prizma göstereceğim. Bakın, gördüğünüz gibi elimde tabanı, alt tabanı ve üst tabanı üçgen olan, yan yüzeyleri dikdörtgen olan bir üçgen prizma var. Şimdi bu üçgen prizmayı açtığım zaman gördüğünüz gibi ne olacak? Şu katını şöyle yapayım. İçeriye katlı kalsın. Bunlar yapıştırmak için olan çıkıntılar arkadaşlar. İçeriye katladım onları. Gördüğünüz gibi iki tane üçgenim var. Bunlar benim tabanlarım. 1, 2, 3. 3 tane de tabanda üç kenar olduğu için 3 tane de yan yüzeyim var. Bunlar da dikdörtgen şeklinde. Şimdi bunun açılmış hali de var arkada arkadaşlar. Bakın üçgen prizmamı açtım. Şimdi bu yüzey, pardon bu ayrıt şurasıysa bu ayrıt buna eşit oluyor. Bu ayrıt da buna eşit oluyor. Yine aynı şekilde karşılıklı kenarlar dikdörtgen olduğu için buralarda eşit oluyor. Evet, üçgen prizmamın açık hali bu şekilde olacak arkadaşlar. 2 tane tabandaki üçgen, 3 tane de dikdörtgenden oluşuyor. Bu durumda arkadaşlar işlemlerine daha sonra başlayacağız ama Hani bu bütün dikdörtgenin büyük şekilde 3 tane dikdörtgenin birleşmesiyle oluşan büyük bir dikdörtgenim var. Bu dikdörtgenin bir kenar uzunluğu da ne yapıyor arkadaşlar? Bakın buradan başlıyor. Tabandaki şekli ne yaptı? Çevreledi. Gördünüz mü?
Evet.
O zaman buradaki kenar uzunluğu için ne diyebilirim ben? Taban çevresine eşittir diyebilirim. Şurası taban çevresi. Peki şuraya yükseklik dersem şurası da ne olacak? Yükseklik. Yani bu dikdörtgenin alanını, yan yüzeylerin alanını bulmam gerekirse taban çevresiyle yüksekliği çarpmam yeterli olacak.
Olacaktır.
Peki dikdörtgen dik prizma. Dikdörtgen dik prizma. Hemen bakıyorum. Elimde dikdörtgen dik prizmam var mı? Var. Şimdi arkadaşlar burada hazır açılmış hali var. Bakın şöyle. Dikdörtgen yüzey. Yine 4 tane dikdörtgen yüzey. Bunları birleştiriyorum. Bakın ne oldu? Bir dikdörtgenler prizması elde etmiş oldum. Her bir yüzeyi farklı dikdörtgenlerden oluşuyor. Bir dikdörtgenler prizması elde etmiş oldum. Kibrit kutusuna benzedi, öyle değil mi?
Aynen öyle.
Bu bir dikdörtgen dik prizma. Şimdi dikdörtgen dik prizmada bu kenara A, bu kenara B, bu kenara C dersem gençler ne olacak? Şimdi şurası A olan kenar, burası B olan kenarsa burası da B olacak. Kapattığımda çünkü bunlar böyle birleşiyor ya. O zaman burası B, burası B, burası A ise burası A. Aynı şekilde A, A, B, B, burası da A ve buralarda ne olacak? H dedim, yükseklik dedim, C olacak arkadaşlar. Evet, peki. Dikdörtgen dik prizmamızdan bahsettik. Sırada kare dik prizmamız var arkadaşlar. Hemen kare dik prizmanın açılımına bakalım. Bakın her zaman bu şekilde görmezsiniz açılımı. Burada iki tane taban olan kare var, yan yüzeyler var. Bunu ise bu şekilde açmışlar. Bakın tabandaki kare burada, yan yüzler burada. Bir tane de burada taban var. Birleştirelim bakalım ne oluyor. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapattığımda ne şeklini elde etmiş oldum? Kare bir dik prizma elde etmiş oldum. Kare dik prizmamın açık hali. Şimdi kare dik prizmada taban kare olduğu için buralar birbirine eşit olacak. Bunlar da eşit olacak. Yine buralar da eşit. Hepsi bütün, çünkü tabanın kenar uzunlukları eşit. O zaman yan yüzeylerinde kenar uzunlukları birbirine eşit olacak. Burası da yükseklik olacak zaten.
Peki sıra küpe geldi. Küp, ben çok severim küpü arkadaşlar. Küp deyince aklınıza daima zar gelsin. Çünkü zarda 1'den 6'ya kadar sayılar var, öyle değil mi?
Zar gelsin, evet.
Her zarda bir küptür. Küpün o zaman 6 yüzeyi var ve her bir yüzeyi de karedir arkadaşlar. O zaman bu bir küpse küpte ne olacak? Tabandaki kenar uzunlukları eşit. Yan yüzeyler de kare olacak. Her şey, bütün ayrıtlar ne oldu? Birbirine eşit oldu. Aa, biz hiç ayrıt saymadık. Ayrıtlara bakalım. Mesela bu küpte kaç tane ayrıt var? 1, 2, 3, 4 tane üst tabanda, 4 tane alt tabanda, 4 tane de yanlarda. Toplam kaç ayrıtı var? 12 ayrıtı var.
12.
Yani bize bir dik prizmanın ayrıtı sorulduğu zaman tek tek sayarak bulabiliriz arkadaşlar. Peki. Dediğim gibi küp soruları çok karşımıza çıkıyor. Küpün açık hali. Küpün açık hali sadece bu şekilde mi oluyor? Hayır. Videonun sonunda bir soruda bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Geldim düzgün beşgen dik prizmaya. Düzgün beşgen dik prizmamı açtığım zaman 5 tane yan yüzeyim var, 5 tane dikdörtgen ve 2 tane de beşgenim var.
Bir de beşgen.
Bu düzgün beşgen prizma. Bakın elimde o da var. Açık halinde 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Neden? Çünkü 5 tane ayrı kenarı var beşgenin. Kapattığımda her biri onun birisini ne yapacak? Çevreleyecek arkadaşlar. Hop. Şöyle yaptığımda çevrelemiş oldu. Tam yapamasam da bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açık hali beşgen ve 5 tane yan yüzeyim var. Beşgenin ayrıtlarını sayalım. 5 kenarı var. 5 de altta kenar var. Ne yaptı? 10. 5 tane de o zaman her bir köşede denilen yüksekliği var. 15 tane ayrıtı var. Kaç tane köşesi var? 10 tane köşesi var. Bu da arkadaşlar düzgün altıgen dik prizma. Yine düzgün altıgen dik prizmamızda da bakın benim elimdeki makette karşılıklı olarak koymuş altıgenleri. Fakat bizdeki açılımda biri başta biri sonda verilmiş arkadaşlar. Ben bunu buraya değil de buraya çizsem olur muydu? Olurdu. Fark etmezdi. Çünkü yine kapattığımda ne olacak? Bir altıgen prizma, düzgün altıgen prizmayı elde edeceğim. Bu kenarları arkadaşlar yapıştırmak için olan çıkıntılar. Hani hocam niye orada altıgenden fazla bir şeyler var derseniz. Bakın böyle katladığımızda normalde maketi yapıştırmaya kalkarsak oralardan yapıştırmamız için o pay var. Bakın ne yapmış olduk? Düzgün altıgen prizmamızın tabanını oluşturduk. Yan yüzeyleri var. Bu tabanı da kapatırsam zaten altıgen prizma oluyor. Peki. Bunu da geçtik. Evet, artık örneklerimize başladık. Taban ayrıtının uzunluğu 5 birim ve yüksekliği 8 birim olan bir karedik prizmanın açınımının çevre uzunluğunu bulalım. Şimdi karedik prizmamızı bir çizelim. Şimdi arkadaşlar karedik prizmamızı çiziyoruz. Bakın görünmeyen kenarları da şöyle yapayım. Taban ayrıtının uzunluğu 5 birim, yüksekliği 8 birim. Şimdi açık halini düşünüyorum.
Bir tane de kare yapayım şuraya. Bir tane buraya yapayım. Şimdi yükseklik 8 olduğu için buralar 8. Tabandaki her bir ayrıt 5 olduğu için buralar 5, 5, 5, 5. 5, 5, 5, 5. Bakın içerideki uzunlukları bilerek yazmadım ki toplarken kafam karışmasın. 2 tane 8 var gördüğünüz gibi. 2 çarpı 8 artı çevresinin uzunluğunu soruyor bu açınımın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane de 5 var. 12 kere 5 ne yapar? 60. 2 kere 8, 16. Topladığımda o zaman 76 birimmiş bu kare dik prizmanın açınımının çevre uzunluğu. Peki. Aşağıdaki eşkenar üçgen dik prizmanın ayrıt uzunluklarının toplamını bulalım. Eşkenar üçgen dediği için tabandaki her bir ayrıt 4. O zaman üst tabandaki her bir ayrıt da 4. Tabanlar eşti çünkü. Yükseklik 6 ise 3 tane ayrıt vardı yükseklik olan. Burası 6, burası 6. Şimdi alt tabanda 4 artı 4 artı 4. Üst tabanda 4 artı 4 artı 4. Birisi alt taban, birisi üst taban artı 3 tane de yükseklik olan 6 var. Bunlar da yükseklikten geliyor. Yükseklik, üst taban, alt tabandaki ayrıtlar. Ayrı ayrı düşünüyorum ki hata yapmayayım, hiçbirini unutmayayım diye. 12, 12 daha 24, 18 daha ne yaptı arkadaşlar? 42 birim oldu. 42 birim. Evet. Ve arkadaşlar sizler için Zorro Matematik kitabımızdan seçmiş olduğumuz sorularla devam ediyoruz. Birinci sorumuzda hilesiz bir zarın karşılıklı yüzlerindeki noktaların toplamı her zaman 7'dir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bir zarın açınımı olamaz? Hilesiz bir zarın açınımı olamaz diye düzeltiyorum. Şimdi arkadaşlar karşılıklı olanlar ne olacak? 7 olacak. Şimdi mesela kapattığımda ben bu şekli şu 5 ile 2 karşılıklı gelmeyecek mi? Karşılıklı gelecek. O zaman 5'in karşısında ne olacak? 2 olacak. Şimdi ben bu şekli kapattığımda 1 altta 6 da üstte kalmayacak mı? Bu 4 de 2'nin yanına gelecek. Şekli kapattığım zaman. O zaman 4 ile 3 gerçekten 7 yapıyor. 6 ile de 1 7 yapıyor. O zaman bu bir zarın açınımı olabilir. Buraya geldim. Bakın 6 ile 1'i topladım. 7. Tamam. Yan yana geldiğimde şimdi altta 4 üstte 3 olacak. 4 ile 3'ü topladım. Şu ikisini topladım. 7. Şu ikisini topladım. 7. Bu da olur. Buraya geldim. 3 ile 4'ü topladım. 7. O zaman bununla bunu toplayacağım. 7. Alttaki ile üsttekini de topladım. 7. Bu da olur. Buraya geldim. Bakın kapattığım zaman 1 ile 4'ün arasında 2 var. 1 ile 4 karşılıklı olmayacak mı?
Evet.
O zaman karşılıklı 2 taneyi topladığımda ne oldu?
5 oluyor.
5 oldu. Ben bunu istemiyorum. Burasının ne olması gerek?
6.
6 olması gerek. Hilesiz olması için.
Ve arkadaşlar son olarak aşağıdakilerden hangisi bir küpün açınımı olamaz? Bunu katladığımda küp olur mu? Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Bir yerinden başlayayım bir kareden. Bu buna bitişik, buna bitişik. Yan yana getirdiğimde bu burayla birleşecek. Bu burayla birleşecek. Evet, diğeri de altta kalacak bunun yanında. Tamam, onda sıkıntı yok. Buraya geldim. Aynı şekilde bu ikisi bitişik. Kapattığım zaman bu buraya gelecek. Sonra şuraya da ne gelecek? Bu gelecek. Bu da nerede kaldı zaten? Bakın birleştirdiğim yerin alt kısmında olduğu için bu altta. Şimdi şunu üst dersem. Evet, üst. Bu da ne olmuş oldu? Alt oldu. Aynı şekilde burada buna üst dersem burası ne olmuş oldu? Alt olmuş oldu. Alttaki görünen kısım. Çünkü bakın burası üstle birleşti. Alttan katladığım kısım da altta kaldı. Buna geldim arkadaşlar. Aynı şekilde üst bu sefer burası olsun. Bu burayla birleşti. Bu burayla. Bu bitişik zaten. Bu buraya geldi. Üst kısım burayla birleştiği için burası alt olacak. Bu da alt. Bu da olur arkadaşlar. Bakın üçü de oldu. Ama bunda ne olacak? Bir ona bakalım. Şunu üst kabul ediyorum. Bakın üstte bunu birleştirdim. Bunu birleştirdim. Burayı birleştirdim. Hatta dolanınca bu da buraya geldi. Tamam. Şimdi şunun altında mı kalacak bu? Nerede kalacak? Bir ona bakalım. Şimdi arkadaşlar ben bunların açık hallerini, yani hepsini kestim. Size tek tek göstereyim diye böyle hazırladım. Bakın bu A şıkkımız arkadaşlar. A şıkkımızda bunları biriktirdim. Şöyle katladığımda hepsini gördüğünüz gibi ne olmuş oldu? Bir zarı elde etmiş oldum.
Oluşturmuş oldum. Evet.
Sonra geldim buraya B şıkkına, bakın açılım bu. Üstte bu kalsın dediğimde gerçekten dolandım ve alttaki de ne olmuş oldu? Alta kaldı. Bakın yine küpü oluşturmuş oldum. Buraya geldim. Bu hangisiydi? Buydu. Şimdi arkadaşlar yine üstte kalan şu olsun demiştik. Yandı, kapadım, kapadım. Ve bu nerede kaldı bakın? Altta kaldı. Evet, bu da oldu. Şimdi geldim buna, bu şekli böyle yaptım. Üstte bu kalsın dedim. Üstte bu kaldı. Şimdi bunu buraya yapıştıramıyorum. Bakın şu üstün altında olduğu için altı orası geldi. Bu güzel, bu güzel. Ama bunu buraya getirebildim mi? Buraya gelmesi gerekiyordu. Geldi mi arkadaşlar? Gelmedi. Bu nereye gitti? Alta gitti. İkisi de nerede olmuş oldu bakın? Altta olmuş oldu. Bu kenar ne oldu bakın? Boş kaldı.
Boş kaldı.
Onun için bu şekilden bir küp oluşturamam. Normalde bunun buraya gelmesi gerekiyordu ama gelmediği için ben bir küp oluşturamam arkadaşlar.